Ama mesela kendi dilimle anlatmaya kalkacak olursam bir gün müzisyenler arasında bir müziğin patronu seçilme kararı çıktı. Çünkü müziğin de bir kurumsal yapısı var. Telif haklarını savunan insanlar var. Bunlar kurulları var. Kurullar arasında tartışılıyor. Haklılığı, haksızlığı vesairesi. Bir gün bana diyecekler ki bir seçim yapılacak, adaylar var. İşte sen aday ol ve her şeyin başına sen geç. Şimdi ben çocukluğumdan baz alıyorum, metalci ruhlu bir adam. Rockçıyım, metalciyim. Ve yıllardır da pop müziğin baskın şeyi yüzünden ezilmişim. Yani rock müzik ve metal müzik ezilmiş. Seçildim. Başa geçtim. Tüm müzik dallarını bu arada biliyorum. Bunlarla alakadar eğitimlerim var vesaire. Ama hepsini bilebilmeme gerçekten imkan yok. Çünkü bir parçamın içerisinde bir türkü ya da bir yerel enstrüman kullanacaksam eğer bunu benim çalmama imkan yok. Bu konuda bilgi sahibi değilim. Teorik olarak bilgi sahibiyim ama pratik olarak bilgi sahibi değilim. Ne yapacağım? Kişinin ustasına gitmek durumundayım. O bağlamacının ustasına gitmek zorundayım.
Herkesin her konuda usta olması zaten mümkün değil.
Klarnetçinin ustasına gitmek zorundayım. Ben çalarım deyip öbür öbür yapamam. Yarım yamalak bir iş olur. Ne yapacağım? Bu adamlardan fikir almam gerekiyor. Tamam. Seçildim. Ezilmişliğimden kaynaklı da dedim ki bundan sonra pop müzik yayınlanmayacak. Böyle bir şey demeye hakkım var. Çünkü müziğin artık en üst kademesindeyim ve kendim seçebiliyorum her şeyi.
Bütün yetkiler de sende toplanmış.
Bütün yetkiler bende. Şimdi bütün Türkiye metal dinleyecek. <laughs> Bunu kabul edebilir misiniz böyle bir şeyi? Hayır, edemezsiniz.
Yani mümkün değil.
Bundan sonra bütün her şeyi yap. Tamam. Bununla ilgili çeşitli kurumsal yapılarım da var altta ama. 400 kişisini benim seçtiğim. Ama 400 metalci yerleştirmişim. Kendi müzikal meclisimin içerisine. Bunun da yasama, yürütme, yargı noktasında da 12 tane savcısını da metalcilerden yerleştirmişim. Diyelim ki bu 400 milletvekili, 600 milletvekili bir gün artık yeter be metal metal kafamız şişti dediler ve bir oylama yaptılar ve bu yasama kısmına kadar geldi. Bu konu tartışılacak. Tamam dedim, tartışın. Nasıl olsa 12 tane metalci adamım var. Bu geri döner zaten oradan. Hadi o 12 tanesi de dedi ki biz de sıkıldık. Pop da çalsın ya, çeşitlilik olsun bu ülkede. Bu sefer baktım herkes bana kazan kaldırıyor. Bütün her şeyi feshediyorum. Yeni metalcileri dolduruyorum. Metal müziğe devam ediyoruz. Yani
Tablo.